Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Aygaz, Petkim ve Tüpraş hisselerinin, bu petrokimya alanında faaliyet gösteren bu hisselerin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. İlk önce Aygaz'a, sonra Petkim, sonra da Tüpraş'a alfabetik sırayla bakıyor olacağız. Şimdi Aygaz hissesiyle başlıyoruz. Aygaz'da şöyle indikatörlerle birlikte bakacağız. R S I indikatörünün dipten e, yükselen dipler yaptığını, bir pozitif uyumsuzluk gösterdiğini görüyoruz burada. Şöyle kırmızı çizgiyle göstereyim. Diğer tarafta bakın hissenin düşen e, bir trend eğiliminde olduğunu ve bugünkü hareketle de bir bu pozitif uyumsuzluğun bir tepkisi olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte R S I dipte kendi ortalaması olan şu turuncu ortalamayı da yukarı kesmiş. Bunlar dipte görülen olumlu yönler. Olumsuz yönü de R S I'nin hala zayıf bölgede olması, otuz beş buçuklarda olması. Siyah çizgi yani R S I'nin şöyle elli seviyelerinin üzerine çıkması lazım ki şu bölgelerdeki gibi daha atak mumlar, daha hızlı yükselişler kaydedebilsin. Ancak dipteki bu pozitif uyumsuzluk ve ortalamasını yukarı kesmesi elbette ki olumlu sinyaller. Diğer taraftan ortalamalara bakacak olursak Aygaz'da hissenin tüm ortalamaların altında olduğunu, en son iki yüz günlük ortalamanın da altına indiğini görüyoruz değerli dostlar. Şu an göstergeler anlamında, ortalamalar anlamında hisse negatif bölgede. Peki bizim bir indikatör sistemimiz vardı. Bununla bir de bakalım. Band ve Hulsuit. Öncelikle Hulsuit indikatörüne baktığımızda uzun süredir bunun altında seyrettiğini görüyoruz ve hala indikatörümüz kırmızıda. Şurada bir üzerine atmış ama bu da fake sinyal. Çünkü burada e, Faytero bandına yapışmış durumda. Burada gidecek yeri yok zaten, bu üst band indikatörü. Yani şu band indikatörü burada zaten gitmesine müsaade etmemiş. Orada da aşağı yönlü basmışlar gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şu an hala negatif bölgede e, ve e, olumlu yönü de şu arkadaşlar. Bu ortadaki kırmızı e, indikatör e, band indikatörün orta kısımlarına kadar çekilmiş görünüyor. Yani yukarıda bir hareket alanı oluşmaya başlamış. Yavaş yavaş hissenin bu Hulsuit e, orta indikatörün üzerine atması ve bu indikatörün yeşil yeşil renge dönüşmesi gerekiyor.
Peki Aygaz hissesinde destek, direnç ve hedefler neler olur? Dönüş bölgesinde miyiz? <clears throat> Kritik seviyeler neler? Bir bakalım. Şimdi şöyle resme ilk baktığımızda arkadaşlar direkt şuradaki bölge, yani şurası göze çarpıyor destek bölgesi olarak. Şu, şunu şöyle siyah bir çizgiyle belirteyim. Üstteki direnç bölgesi, yani zirve bölgesini de mavi bir çizgiyle gösterdim. Evet. Açıkçası siyah çizgi önemli. Neden? Çünkü daha önce bu bölge destek olarak çalışmış arkadaşlar. Yani e, siyah çizgi daha önce destek olarak çalışmış. Bakın hem şurada hem şurada destek olarak çalışmış. Bu bölgede yine destek olarak çalışmış. Şurada direnç, bu bölgede yine direnç olarak çalışmış bir seviye bu siyah çizgi. Hisse bakın bu bölgeyi ihlal etse de günün sonunda tekrar üzerine attığını görüyoruz. Bu pet, bu Aygaz hissesi için olumlu bir görüntü. Zaten bunun bir altındaki destek bölgesi de arkadaşlar şuradaki mor çizgi olurdu, yüz kırk bir lira. Ama şu an yüz kırk altı liranın üzerinde olması gayet olumlu bir görüntü Aygaz adına. Düşen trend olarak baktığımızda ise şuradaki tepe ile bu tepeyi birleştirdiğimizde zaten direkt düşen trendimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu düşen trendin paraleli de şöyle. Yani burada bir düşen kanal içinde burada yatay bölgeye gelmiş. Dolayısıyla bu kırmızı kanaldan kırmızı kanal tepesine kadar bir hareket ortaya koyması muhtemel görünüyor. Çünkü siyah ve mor destek bölgelerinde şu an. Şimdi toparlayacak olursak değerli dostlar, Aygaz hissesinde yüz kırk altı liralık siyah çizgi ve yüz kırk bir liralık mor çizgi güçlü destek bölgesi. Buralardan dönüş yapması beklenir. yüz kırk altı liralık siyah çizgi üzerinde olduğu sürece de hedef yüz altmış altı liralık üstteki kırmızı düşen arkadaşlar.
yüz altmış altı liralık kırmızı düşen ile siyah yatay çizgi arasındaki bu üçgeni mumlarla doldurmasını ve zamana bırakmasını bekliyoruz. Buradaki boş alanı mumlarla doldurduktan sonra ve kırmızı düşeni kırınca sonraki hedef yüz seksen yedi lira üstteki mavi çizgi ve bir sonraki mavi çizgi olan eski zirve fiyatı iki yüz yirmi bir lira Aygaz'daki bir sonraki hedef olur. E, toparlayacak olursak siyah ve mor çizgiler yüz kırk altı ve yüz kırk bir lira de destek bölgeleri. Bu bölgelerin üzerinde olduğu sürece e, devam edilebilir. Kısa vade düşünenler yüz kırk altı liradan stop olabilir. Daha orta uzun vadeli düşünenler yüz kırk bir lirayı stop seviyesi olarak takip edebilir. yüz kırk bir lira yetmiş kuruş üstünde olduğu sürece de dediğim gibi arkadaşlar hedef yüz altmış liralık, yüz altmış altı lira kırmızı düşen direnç. Bu kırmızı düşen de kırarsa yüz seksen yedi ve iki yüz yirmi bir lira hedefleri olur Aygaz hissesinde. Gerek Aygaz gerekse diğer hisselerde daha sık güncel durumun paylaşılması için kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarla destek olmanızı ve henüz kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol sekmesinden kanala abone olmanızı rica ederim. Ve geldik Petkim hissesine değerli dostlar. <clears throat> Petkim hissesinde de sistemimize göre baktığımızda hissenin burada Hulsuit çizgisinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Ve Hulsuit burada gördüğünüz gibi yeşilde ve destek olarak çalışıyor. Bu gayet olumlu bir görüntü hisse adına. Şöyle Faytaro bandına baktığımızda da bandın da açık olduğunu, yani hissenin yirmi beş nokta dokuz liralara kadar yukarı yönlü hareketlere önünün açık olduğunu görüyoruz kısa vadede. Göstergeler bu hisse için pozitifte görünüyor değerli dostlar. Petkim hissesi için. Peki güç indikatörü ve ortalamalar ne diyor? Onları da bir göz atıp sonra toparlayalım. Güç indikatörüne baktığımızda da gayet iyi duruyor arkadaşlar. R S indikatörü elli ikide kapatmış bugün ve turuncu ortalamasının üzerinde seyrediyor. Yani hem ellinin üzerinde hem de turuncu ortalamasının üzerinde. Hisse fiyatı da gördüğünüz gibi yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamalarının üzerinde seyrediyor pozitif bölgede arkadaşlar. Şimdi trend anlamında bakacak olursak da e, Petkim hissesine arkadaşlar şöyle bir yükselen trendi vardı. Daha önce de bunu çizmiştik. Bir bakalım trend duruyor mu, ne durumda?
Evet, burada gördüğünüz gibi bir yükselen kanal içerisinde seyrediyor. Yani şurada başlayan şöyle dip ve daha sonra ve daha sonra da arkadaşlar şurada yine aynı şekilde destek alıp tepki aldığını görüyoruz. Yani bu e, siyah e, trend çizgisi, yani sarı kanal bu hisse için yükselen trend kanalı diyebiliriz. Dolayısıyla hissemiz bu kanal içerisinde olduğu sürece önü açık. Direnç olarak da şöyle yatay bir mavi çizgi ekledim. Çünkü daha önce burası direnç olarak çalışmış iki kez. Bakın hem burada hem de şurada direnç olarak çalışmış gördüğünüz gibi. Şimdi hissemiz, biraz zoom yapalım şimdi. Bu siyah yani sarı yükselen kanal içerisinde olduğu sürece hedefimiz yirmi altı lira on kuruş. Bu hedefi de yukarı kırarsa tabii ki kanal tepesi hedef olur. Alttaki desteğimiz nedir? Alttaki destek siyah yükselen kanal desteği değerli dostlar. Bu da güncel değerle yirmi bir buçuk liraya denk geliyor. Kanal tepesi kaça denk geliyor? Onu da rakamsallaştıralım. Burası da kırk beş buçuk liraya denk geliyor. Şimdi Petkim hissesinde siyah yükselen kanal desteği yirmi bir buçuk lira. Bu güncel değerle yirmi bir buçuk liraya denk gelen sarı kanal içinde olduğu sürece devam arkadaşlar. Ama bunun altına inerse, bu kanaldan düşerse stop loss, çünkü yükselen trend bozulur. Diğer taraftan bu sarı kanal içerisinde olduğu sürece hedef yirmi altı lira on kuruşluk eski yatay mavi zirvesi olur. Bu yatay mavi çizgi hedef olur. yirmi altı lira on kuruş. Bu yatay mavi çizginin üzerinde de kapanış yaptığı sürece arkadaşlar, yani bunu yukarı kırarsa da bir sonraki hedef uzun vadeli, orta uzun vadeli hedef kırk beş buçuk lira sarı yükselen kanal tepesi hedefi olur. Petkim hissesinde değerli dostlar. Bu hissede de güncel durum bu şekilde. Petkim ile ilgili de daha sık güncel analizlerin gelmesi için e, videoyu beğenmenizi rica ederim. Henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın değerli dostlar.
Ve Tüpraş hissesine geçiyoruz. Tüpraş'ta önce bir göstergelere bakalım. Şimdi Tüpraş'ta gördüğünüz gibi R S I indikatörü elli üç nokta dört seviyelerinde gayet olumlu bir bölgede seyrediyor. Ortalamasının üzerinde ve elli çizgisinin üzerinde. Bunu daha önce de Tüpraş'ta pozitif uyumsuzluk olduğuna dikkat çekmiştik arkadaşlar. Burada zaten şöyle yükseliyordu ama hisse buna ters tepki veriyordu. Bir yerden sonra lakayt kalamadı ve yukarı yönlü dönmeye başladı. İşte ortalamalarına bakacak olursak da hissenin bu bölgede arkadaşlar yoğun şekilde iki yüz günlük yeşil ortalama üzerinde çalıştığını görüyoruz. Şurada o beş Ağustos pazartesi mumu hariç, yani burada bir şey vardı, anormal bir gündü hatırlarsınız. Buradaki düşüş hariç hep iki yüz günlükten destek almış. Geçmişte de bakın iki yüz günlük yeşil ortalamaya gelince bir bocalayıp sonra yukarı atmış. Yine aynı yerde burada önünde bir ortalama kümesi var. elli günlük mor ortalama ve yüz günlük turuncu ortalamalar direnç konumunda. Şimdi Tüpraş arkadaşlar indikatörler anlamında şu an olumlu duruyor.
Peki bizim stratejiye göre de bir bakalım. <clears throat> Sıkça başvurduğum stratejilerden biri arkadaşlar. Bu konuda dediğim gibi videoda paylaşmıştım. Bu sistemin kullanımı ile alakalı. Şimdi bu sisteme göre arkadaşlar, şimdi bu yeşilde olduğunda hisse yukarı kopuyor, kırmızıya dönünce de düşüyor ve hisse altındaysa özellikle düşüşe geçiyor. Şimdi şunu görüyoruz, Tüpraş'ta yine son günlerde hissenin e, bu bandın e, Hulsuit çizgisinin üzerine attığını görüyoruz ve Hulsuit de yeşile geçmeye çok yakın. yüz altmış bire dokuz, yüz altmış bire sekiz, yani bir kuruşluk farkla yarın muhtemelen yeşile döner eğer ki çok anormal bir durum olmadığı sürece. Peki Faytero buna ne diyor? Faytero da şu an e, açmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu an bir e, şeyini, e, virajını almış, bir toparlanmış. Buradan yukarı yönlü bir trend başlatmasını bekleriz. Çünkü dediğim gibi hem Hulsuit Faytero alt bandına daha yakın üst banda nazaran, hisse fiyatı Hulsuit orta çizgisinin üzerine atmış. Olumlu duruyor kısacası. Peki Tüpraş'ta destek, direnç ve hedeflerimiz neler? Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Önceki analizde de bunu belirtmiştim.
Şu alttaki siyah çizgiye biz destek demiştik. Şuradaki ihlali e, kabul ederek. Orası operasyon yeriydi arkadaşlar. Genel olarak borsada bir operasyon çektiler. Hisselerde de bunu yaptılar maalesef ki bu bölge aslında TÜPRAŞ için ciddi bir alım fırsatıydı. Ee, tabii yakalayabilmek, terste kalmamak vesaire koşuluyla değerlendirilebilir. Ama tabii buradaki korku ve panik haliyle de hisse almak kolay değil psikolojik olarak. Bu konuda da e, çok iddialı olmak mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz psikoloji çok önemli. İnsanı etkiliyor. Ee, özellikle e, buradası, burasına biz direnç demiştik geçmişte arkadaşlar. Bakın iki kez direnç olarak çalışmış bu siyah çizgi. Daha sonra da bakın burada destek olarak çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu siyah çizgi bizim için artık Tüpraş'ta dip destek seviyesi yüz elli sekiz lira yirmi kuruş. Bunun üzerinde olduğu sürece zaten hissede sıkıntı yok. Şöyle bir düşen trend de ekliyoruz grafiğimize. Geriye sadece beklemek kalıyor arkadaşlar. Neyi beklemek? İşte buradaki, şunu tam sıfırlayayım arkadaşlar. Evet, neyi beklemek? Buradaki kırmızı düşen ile yatay siyah çizgi arasındaki üçgenin dolmasını beklemek kalıyor geriye. Burada gördüğünüz gibi bir üçgen doldurmaca işlemi var. Ee, burayı da doldurduktan sonra kırmızı düşeni kırmasını bekleriz. Şimdi bunu da etiketleyeceğim elbette arkadaşlar. Şöyle Evet değerli dostlar. Şimdi TÜPRAŞ hissesinde yatay güçlü desteğimiz ne dedik? yüz elli sekiz lira yirmi kuruş siyah çizgi. Bu siyah çizgi üzerinde olduğu sürece hedef kırmızı düşen çizgi, o da yüz altmış dokuz lira. Güncel değerle yüz altmış dokuza denk gelen bu kırmızı düşen ile yatay siyah çizgi arasındaki bu üçgeni arkadaşlar mumlarla doldurmasını, yani şuradaki boş alanı kastediyorum. Burayı doldurmasını ve bu kırmızı düşeni kırmasını bekleriz. Kırmızı düşeni kırması halinde ise sıralı hedefler yüz yetmiş altı lira, yüz doksan sekiz lira ve iki yüz dört liralık yatay mavi çizgiler sıralı hedefler olacaktır. Ve Tüpraş'ta şöyle bir çanak doldurma, çanak oluşturma sürecini görebileceğimizi düşünüyorum. Kırmızı düşeni kırması halinde.
Evet, Tüpraş'la ilgili de durum bu şekilde değerli dostlar. Gerek Tüpraş, gerek Petkim, Aygaz veya diğer videolardaki hisseler gibi daha sık güncel videoların, güncel durumların ve yeni hisselerin videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca beğeni ve yorumlarla da kanala, videolara destek olmanızı beklerim. E, aşağıdaki abone ol sekmesinden ya da çıkan kanal logosunu tıklayarak buradaki abone ol sekmesinden e, kanala abone olabilirsiniz. Bu yönde kanala abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.